Merhaba arkadaşlar, ben Kadir Gürel. Bildiğiniz gibi asıl hesabımın ismi OD Deli Kadir. Lakin OD Deli Kadir'de 9 defa aratmam veya 10 defa aratmam sonucunda anca maç buluyor. Ben de mecburen yan hesabım bayağı ezik olan Osman Bey'e, OD Osman Bey'e girmek zorundayım. Çünkü ana hesabımda tekli modda maç bulmuyor. Bununla ilgili bugün birkaç ricamız olacak Zula'dan. İnşallah bizi ufak da olsa bir dinlerler. Gerçekten bu söyleyeceklerim hem VR oynayanlar hem Zula için de çok önemli. Oyuncu ciddi anlamda kaybetmeye başladılar. Öncelikle en büyük isteğimiz <clears throat> lütfen, lütfen, lütfen tekli mod, ikili mod, üçlü mod, dörtlü mod ne olursa olsun. Önemli değil, ne olursa olsun. Artık sizden şöyle bir istirhamımız olacak. Şunları getirmeden önce bir küçük anket yapsanız da ankette ne fazla çıkarsa, özellikle BR oynayanlar. Bizim BR oynayanlar ciddi anlamda şeyiz çünkü mağduruz. Ne oynayacaklarsa ona göre ankette ne çıkarsa onu getirmelerini rica ediyoruz. Yani bu bizim için çok önemli. Tamam, Zula her modu deneyebilir, her şeyi deneyebilir ama oyuncu kaybetmeyi artık bırakması lazım. Gittikçe artık Battle Royale'de olsun, Zula'da olsun, çevremizdeki, klanımızdaki, çevremizdeki herkes artık Zula'yı bırakma kararı aldı. Hele hele bu tekli mod geldikten sonra maç bulmama sıkıntısı da gelince üstüne ciddi anlamda oyuncu kaybettik. Yani klanım içinde konuşuyorum, yayınım içinde konuşuyorum. Ben yayıncıyım, az çok tanırsınız beni. Yani arkadaşlar şöyle bir şey. Tekli mod geldi. Maç aratıyoruz. Maç bulmuyor. Ben niye OD Osman Bey'le oynayayım? Niye asıl hesabımla oynamayayım? Orada bütün desenlerim, bütün silahlarım, her şeyim full. Ben niye başka hesaplarla oynayayım? Yani bunu ciddi anlamda biz Zula'dan rica ediyoruz. Hani şu tekli mod olsun, ikili mod olsun. Özellikle üçlü ve dörtlü modu biz çok istiyoruz Zula severler olarak. Battleroyale severler olarak. Biz Zula'nın her türlü şeyini oynuyoruz. KS oynuyoruz. BR oynuyoruz. REK oynuyoruz. Yani her şey oynuyoruz ama en çok %80 diyebilirim. %80 biz BR'ciyiz. Battle Royale'ciyiz. Bildiğiniz gibi 4-5 tane zaten yayıncı var. En büyükleri Battle Royale oynayanlar için söylüyorum. Battle Royale videosu çekenler için söylüyorum. En büyüğü Ben Emre. Ben Emre haftalardır şu hatalardan dolayı şey açmıyor, yayın açmıyor. Şimdi bu ciddi bir sıkıntı. Tekli modda getirseniz sizden rica ediyorum. <clears throat> Tekli mod geldiğinde veya ikili mod geldiğinde, takımlı mod geldiğinde lütfen küçük bir anket yapın. Ankette hangisi ön planda çıkarsa onu yapın. Hani oyuncuların isteğini, hevesini boğazına bırakmayın. Hani gerçekten bu ciddi anlamda bir bizim için ciddi bir sorun. Ha, tamam, Zula açısından pek önemli olmayabilir ama oyuncu kaybetme olayı olsun. Oyuncu kaybetme olayı olsun.
Küçük bir ses molası verdik, kusura bakmayın. Oyuncu kaybetmekten yana değiliz. Yani gönlümüz ister ki her zaman Zula, her yerde Zula, tek sadece Zula ama Zula kendini iyileştireceği yerde bir tık sanki biraz daha kötüleştiriyor. Bizim niyetimiz Zula'yı kötülemek veya orada burada dışlamak değil. Aksine biz Zula'nın daha güzel yerlere gelmesini istiyoruz. Birlikte getirmek istiyoruz. Zula ne olur duy sesimiz. Hani bu konuda biz senden rica ediyoruz. Gene söylüyorum. Tekli mod gelsin, takımlı mod gelsin veya ikili mod gelsin. Hatta bizim en büyük isteğimiz üçlü ve dörtlü mod gelsin. Yani siz hangisini yaparsanız biz kabul ederiz. Lakin lütfen siz de getirmeden önce bize bir anket sunun. Biz battleroyale severler olarak bir anket getirin önümüze. Ankette hangisi açık ara, açık ara demeyeyim de hangisi lider çıkarsa lütfen onu getirin. Hani bizim şeyimizi dinleyin, sesimizi dinleyin. Vallahi hani ciddi anlamda söylüyoruz. Zula tekli mod geldi. Timingler çoğaldı. Yani bir kişiye 5 kişi dalınmaz. Bir kişiye 5 kişi dalıyorlar. Değişik değişik şeyler oldu ya. Hani lütfen bu sesimizi duyun artık. Zula ciddi anlamda bu bizden yana size bir şeydir. İsyan demeyelim de tavsiyedir, önlemdir. Yani kimse çıkmasın Zula'yı herkes oynasın. <clears throat> İkincisi olarak ana hesaplarda maç bulmama sıkıntısı. Şimdi diyeceksiniz ki desteğe yazın. Ya desteğe 7-8 sayfa desteğim var benim OD Deli Kadir'le ilgili. Maç bulamıyorum diye yardım edin diye. Desteğe yazdıktan 1-2 maç sonra buluyor. Ertesi maçlarda gene bulmamaya başlıyor. Ya buna kalıcı bir çözüm mutlaka bulmamız lazım. Sizden bu hesaplarda, çünkü niye biliyor musunuz? Şunu da söyleyeyim. Hesapların eğer yanlış bilmiyorsam hani çevremdeki 100 kişiyi örnek gösteriyorum. 100 kişiden 80'inde bu, 75'inde 80'inde bu hata var. Hesaplarda maç bulmuyor. Direkt başlatınca bulmuyor. Yani 8-9 maç aratacaksın, ondan sonra maç bulacak. Bu çok büyük bir hata. Çok büyük bir sıkıntı. Ama bakın OD Deli Kadir'den çıktım. Osman Bey'e girdim. Bir maçta direkt buluyor. Veya en fazla ikinci maçta buluyor. Öyle şey değil yani. Çok abartılı bir şey değil. Biz buna razıyız ama ana hesaplarımızda niye maç bulmuyor? Bu söylediğimde sadece tekli mod için geçerli. İkili mod için geçerli değil. Tekli modda maç bulmama sıkıntısı var. Şimdi diğer konuya geçelim. <clears throat> Şimdi ikinci konuya geçelim. Birincisi dediğimiz gibi <clears throat> Battle Royale'de tekli mod veya başka mod ne olursa olsun bir anket sunun önümüze. İkincisi de hesaplarda maç bulmama sıkıntısı. Bunları eğer çözebilirsek zaten gerisi çok kolay. İkincisi de timinglere ciddi anlamda biz ceza istiyoruz artık. Çünkü bir kişiye 5 kişi, 4 kişi dalınır. Sonra erken diye ortalıklarda gezinilir. Bu yanlış bir şey. <clears throat> Bir kişiye delikanlıysan bir kişi dalacaksın. İki kişi, üç kişi yanına çekip böyle ahkam kesmekle olmaz. Eğer şey varsa, timing varsa şikayet edildiği gibi lütfen ceza yaptırım uygulayın. Ceza yaptırım yapılmasını istiyoruz bu timinglerle, 2-3 kişi gezenlerle. Onun dışında hani dediğim gibi özellikle Ben Emre olur veya sizin seçtiğiniz 2-3 yayıncı olur. Ya biz Battle Royale 7-24 oynayabilecek kişileriz. Lütfen bize küçük de olsa bir ayrıcalık tanıyın. Ayrıcalık derken önümüze gelen hile mesela geldi ya. Mesela şu adam hile diyelim. Şu adamı biz şikayet ettiğimizde bizim bir şikayetimizi öncelikle bakın. Gerçekten böyle bir şey var mı yok mu? Bu gerçekten sıkıntılı mı? Veya bize ufak bir yetki verin. Şimdilik devre dışı kalsın. İncelendikten sonra eğer hatası yoksa tekrar zaten onu aktif edersiniz. Ama incelendikten sonra, daha doğrusu ben bu adamı gördüm, şunu diyelim, şu adam bu hile diyelim. Ben buna buradan müdahale edebileyim. Siz de 5-10 dakika sonra bakın, eğer gerçekten hileyse gerekeni yaparsınız. Ama bu adam hileyken o maçı kazandırmayın. Yani kazandırmayın, keyif aldırmayın hilelere. Yani sizden bu konuda küçük bir ayrıcalık bekleyebiliriz. Hani 2-3 yayıncı olur. Yani sizin seçeceğiniz, özellikle Ben Emre'yi çok istiyorum. Ben Emre ciddi anlamda Battle Royale'e kendini adamış. Canı gönülden kendini adamış bir insan. Siz de bu kadar emeğe inşallah karşılıksız bırakmazsınız. Çünkü o sizi hiçbir zaman yarı yolda bırakmadı. Emre ciddi anlamda Battle Royale'i sevdi, sevdirdi. Kimse bunu inkar edemez. Aynı şekilde Battle Royale etkinlikleri, pardon, Battle Royale anketi istedik ya mesela. Aynısını biz şeyde de istiyoruz. Eyzula. Aynı etkinliği biz eğlence modlarında da istiyoruz. Eğlence modu getireceğiniz zaman sizce bu hafta veya bu sezon veya bugün hangi eğlence modunu istiyorsunuz diye minik bir etkinlik yaparsanız, mesela tek mermili modunu hiç kimse oynadığını zannetmiyorum. Ya oynarsa da çok nadir oynuyor. Onun dışında bakın şey çok güzeldi mesela. Kayan taşlar çok güzeldi.
Kaygan zemin. Onun dışında bizim en çok sevdiğimiz tabii ki futbol modumuz. Futbol modunun hastasıyız. Renk kapmacı da çok güzel. Şey dışında şimdiye kadar her şeyi çok sevdik biz. Az mermili modu dışında. O da oynanır da. Ya dedim ya, onların ise oyuncu sayısı falan farklıdır. Sizden ricam ona da bir anket uygulayın.
İki kişi. Keskin nişancı.
Ona da bir anket uygulayın. Ya Allah'ım elim kurudu.
Üç kişi.
Adam da ölümsüzlüğü buldu Allah'ım. Dediğim gibi eğlence modlarında da küçük bir anket güzel olur. Yani biz Zula'yı sevdirelim, sevelim, oyuncu sayısını artıralım, oynayan aynı anda daha çok olsun diye. Hani böyle bir girişim içinde bulunabiliriz. Ciddi anlamda da faydası olacağını düşünüyorum. Diğer konumuz da anons olabilir. Ya dedim ya hani Zula Battle Royale'i sevdirecek olan da oynatacak olan da aslında bir nevi yayıncılardır. Çünkü yayıncılarla birlikte oynamak isteyen çok oluyor. Buna istinaden hani sizin belirlediğiniz kişilere yine anons hediyesi falan verilebilir. Anons hediye edebilirsiniz. Yayıncılar için söylüyorum. Öyle bir şey yaparsanız ayrı bir güzel olur.
Kasap. Katil avcısı.
Ya bizim bu söylediklerimiz asla ama asla Zula'yı kötülemek veya dışlamak için değildir. Tamamen Zula'nın biraz daha ön planda olsun diye. Zula biraz daha fazla oynansın diye. Zula oynayan oyuncu sayısı daha fazla olsun diyedir. Asla bizim art niyetimiz yok.
Dediğim gibi öldüremedik ama helal olsun. Rakip güzel oynadı. Ben bu hesapla çok zayıf bu hesap. Bitiremiyorum, öldüremiyorum rakipleri. Dediğim gibi 5. konumuz anons hediye olabilir. Yani günde bir tane olur, iki tane olur. Yayında olduğumuzun anonsu giderse tam bunu yapmak zorunda değilsiniz de sizin yana bize de bir kıyak olur, bir güzellik olur. Yaparsanız da bizim için güzel olur. Yayın açanlar için söylüyorum. Bir olur, iki tane olur. Ya yeter ki günde bir defa yayın açtık. Yayıncılara bir anons gönderin veya göndermeyin. Markete koyun, biz satın alalım. Ama anonsa ihtiyacımız var. Biliyoruz anonslarda çok küfür geçiyor ama bu da sizin elinizde. Zula, bu da sizin elinizde. Niye sizin elinizde? Küfür edene bir daha anons vermeseniz. Kimisi var anonsla Zula oynayan herkesin bilmem ne ne. Ya o kelimeyi kullandırana artık Zula, anonsu yasaklayın. Hiçbir şekilde anonsu bir daha kullanmasına fırsat vermeyin. Yedinci konumuz bizim gerçekten sıkıntı çektiğimiz şu BR saatleri. Benim şahsi olarak çekmiyorum. Niye çekmiyorum biliyor musunuz? Sadece gece çekiyorum bu konuda. BR saatleri şey olsun. Yani millet gündüz belli saatleri var. Belli saatler içinde sadece Zula oynayabiliyor. Özür dilerim. Battleroyale oynayabiliyor. Lütfen şu saatler konusunda bir düzenleme yaparsanız çok güzel olur. 8. konumuz hepsinden bana göre daha önemli. Ben battleroyale geldiğinden beri aynı şeyi savunuyorum. Aynı şeyi söylüyorum. Lütfen Zula Battle Royale bot sistemini ekleyin. Bot sistemi çok güzel bir şey. Niye? Mesela biz 30 kişi şu an maç aratıyoruz. Takımlı modda 5 tane takım mı vardı? 4 tane takım vardı. Neyse artık 5 tane ve 6 tane. 6 takım farklı farklı yerlere atlıyor. Sizden başka yani 5 takım daha var. Öyle düşünün. 6 takım, 5 takım bir yere atlıyor. Onlara bulana kadar zaten harita siliniyor. Bu takım işlerini güzel bir düzenleme yapabiliriz. Bakın bu bot sistemini ciddi anlamda çok faydalı şekilde getirebilirsiniz. Ona nasıl söyleyeyim ben size? Bot sistemi mesela 30 tane oyuncu olur, 20 tane bot olur, 50 takımlı veya 50 oyunculu. Tabii 50 oyunculu Tekli mod açarsanız da olur, ikili mod açarsanız da olur. Ama bot sistemini ekleyin. Bot sisteminden sonra diğer bir arzuladığımız konu da animasyonlar. Gelecek dediğiniz bir şey gelmedi. Sevinme animasyonları, üzülme animasyonları, böyle yuh, oley falan ne bileyim böyle animasyonlar gelecek denildi. Yanlış hatırlamıyorsam açıklama yapıldı ama tam hatırlamıyorum. Yalan da söylemek istemiyorum. Bunu getirmenizi ısrarla, rica ile bekliyoruz. Lütfen bot sistemiyle birlikte sevinme animasyonu, üzülme animasyonu, değişik animasyonlar, dans animasyonlar falan bir animasyonlar getirin. Bir şey farkımız yani diğer oyunlardan bir eksiğimiz yok bizim. Diğer oyunlardan aslında bizim Battle Royale'imiz çok güzel ama birazcık özen istiyor. Yeni bir harita pat pat gelecek dediniz. Pat pat gelecek dediniz. Evet, camdan atlama gelecekti. O da yok. Yani ne bileyim, biz bazı şeyler çok mu istiyoruz veya gelen sözler mi tutulmuyor? Yani bu konuda biz bir çalışma istiyoruz. Camdan atlama olsun, pat pat olsun, sevinme animasyonları olsun. Bunları da söyledik. Oyuncu sayılarını söyledik. Bot sistemini söyledik. Şimdi şöyle bir değişik olay var. Mesela şu an bakın maç aratıyor değil mi? Bu arattığı maçı beşli olarak düşünün. Yani takım olarak düşünün. 5 kişi maça başladık. Ben öldüm veya oyun beni attı. Öldüğümü saymayalım da ben ölünce Alt F4 çektim. Haliyle lobi değil pardon, masa üstüne döndüm. Veya oyun beni attı. Direkt masa üstüne attı. Oyuna girdiğimde farz et ki ben masa üstüne oyuna girene kadar öldüm. Beni öldürdüler. Ama takımdaki 4 kişi olsun, 3 kişi olsun, 2 kişi olsun veya 1 kişi olsun hepsi yaşıyor. Ben onları izlemek için hani bu Battle Royale geliyor da devam et yazısı geliyor ya. Devam ete tıkladığım zaman beni kendi takımıma vermiyor. Alakasız başka takımlara veriyor. Bunun içinde kaç tane kaydım, kaç tane video, kaç tane SS'im var. Tekrar söylüyorum, ben takılma modda oyuna girdim. Oyun beni attı. Ben gelene kadar öldüm. Başkası beni öldürdü. Benim takımdaki adamlar hala hayatta olduktan sonra ben devam et butonuyla gidip oyuna bağlanıp tekrar onları izleyeceğim ya. Onlara bağlamıyor. Beni başka takıma aktarıyor. Bunun için de bir ricada bulunuyorum. Lütfen bu hata biraz da info olarak olabilir. Bilinçli bir info olur. Atıyorum senin takımdan bir kişi ölmüştür. 4 kişi yaşıyorsunuzdur. Senin adam sırf başkasını izlemek için oyunu kapatıp tekrar açtığında devam et butonuna tıkladığında kendi adamlarına değil de başka adamlara atacak ki onun infolarını kendi adamlarına verecekler. Bu sefer çok sıkıntılı bir durum ortaya çıkıyor. Ciddi anlamda sıkıntılı bir durum.
Diğer konu mesela Battle Royale'de takımlı olsun veya ikili olsun veya tekli olsun, hiç önemli değil. Ben öldüm. Kendi adamımı izliyorum veya tekli modda beni öldürdün, sen beni öldürdün, ben seni izliyorum. ESC şu şekilde basamıyorum. Şu ayarlara falan giremiyorum. Tekrar söylüyorum. Takımlı modda benim takımlı veya ikili modda benim arkadaşlarım yaşıyorken ben öldüm. Onları izlemeye başlıyorum ya. ESC veya başka bir yere bastığımda bu ekran gelmiyor. Alt F4 veya aşağıdaki lobiye dön butonuyla lobiye dönüp oradan seçenekleri ayarlamamız lazım. Ya başkasını izlerken bu seçeneklerin de ekrana gelmesini istiyoruz. Veya tekli modda ben birini izliyorum. ESC'ye basıyorum, maalesef gelmiyor. Bunu da bir kenara not edelim dedik. Şimdi sırayla Battle Royale'de tekli modu söyledik anket konusunda. Ana hesaplarda maç bulmama sıkıntısını söyledik. Eğlence modlarında anketi söyledik ki bu da bizim için önemli. Çünkü belli bir saat sonra BR'yi kapatıyorsunuz. Biz yayınları şey olarak devam etmek zorunda kalıyoruz. Ya rekabet ya sabotaj ya da eğlence modları. Eğlence modlarında da hangisi anketi yüksekse onun gelmesini isteriz. Timinglere ya son bulunsun ya da bir ceza işlem olunsun. Çok isteriz bu saatleri. BR saatlerini bir ayarlamanızı rica ederiz. Camdan atlama, pat pat, sevinme animasyonlarının gelmesini bekleriz. Yeni harita ve Fatih'in artık gelmesini isteriz. Fatih ciddi ciddi bizim çok sevdiğimiz bir silah. Biz Fatih'ten vazgeçmek istemiyoruz. Lütfen gerekirse FNFL Pro'yu silin. Silmeye gerek yok diyorsanız da lütfen Fatih'i geri getirin. Biz Mehmetçik'ten, MPT'den, AUK'tan çok Fatih'i çok seviyoruz. Yani bu BR için Fatih vazgeçilmez bir silahtı. Birdenbire oyundan kaldırılma gereği duydunuz. Lütfen geri getirin. Onun dışında bot sistemini söyledik. Oyuncu sayısını söyledik. BR'de ölünce ayarları söyledik. Oyuna gir çıktığında başka oyuncuların izleme şeylerini söyledik. Özür dilerim. Şuradan hemen bir temizlik yapmak istiyorum. Ben FNFL gördüğümde şahsen almıyorum.
Tam kafadan.
İki kişi. Kelle avcısı.
Bununla ilgili daha söyleyeceğimiz ne konu var? Ya ya. O ne lan? Abi güzel güzel vurdu adam, Allah var. Bakın şimdi. İzleye tıkladım. ESC'ye bastım. Ekrana gelmiyor. Yani o şikayetler bölümü ekrana gelmiyor maalesef. Dediğim gibi şikayetlerimizden bir tane, ricalarımızdan bir tanesi de bu diyelim. Söylemediğimiz, unuttuğumuz bir şey var mı? Yayıncıların şikayetleri önceliklisi, hileye ban ve etkili çözüm. Ciddi konuda hileyi azalttınız. Bunun için de Zula'ya ayrı bir teşekkür ediyoruz. Ama tamamen hala kökünü kazıyamadık. Anons inşallah günde bir tane falan bir hediyeniz olur. Ki dediğim gibi hakaret, küfür içeren şeyleri asla bir daha vermeksizin kesinlikle onlara verilmesinden yana değiliz. Teker teker her şeyi söyledik. Ama bizim önceliğimiz BR'de lütfen tekli modu isteyen vardır. Eyvallah. 100 kişiden 5 kişidir. 100 kişiden 5 kişidir. İkili modu isteyen 100 kişiden 10 kişidir. Ama üçlü dörtlü modu getirebilirseniz 100 kişiden 70-80 kişi bunu ister. Emin olun ister. Zula BR'de çok ciddi anlamda avantaj sağlarsınız. Hele hele benim bu söylediğim lafın üstüne BR'ye bot sistemini eklerseniz 30 oyuncu veya 50 oyuncu 50 bot olur ya, 100 kişi olsun daha güzel olur. 7/24 oynanır. Emin olun sizin için de ciddi bir gelir kaynağı olur. Ciddi bir güzellik olur çünkü oyuncu sayısı ne kadar artarsa, bu hatalar ne kadar azalırsa Zula için de bizim için de her şey için çok güzel olur. Beni bir kere dinleyin. Lütfen ama lütfen bu söylediklerimi yabana atmayın. İnşallah bu söylediklerimiz, bu dinlediğiniz kelimelerin ufak da olsa bir şeye faydası olur. Sizi seviyorum. Bu arkadaşlar merak ettim. Acaba beni <laughs> gerçekten yani çok değişik güzel vurdu. Hoşuma gitti vurması. Karşısına bir rakip çıksa vurmasını merak ediyorum. İyi ki varsınız. Sizi Allah'a emanet ediyorum. Sizi çok ama çok seviyorum. Selametle. Hayırlı günler.